Nefis Lezzet Durağı adlı kanalımdan herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır elmalı tart tarifiyle geldim. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçebiliriz. Karıştırma kabımıza yüz doksan gram margarin yağı, beş kaşık sıvı yağ, yarım su bardağı şeker karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunları hepsini birbirine yedireceğiz. Ezelim. Margarinimizin oda sıcaklığında olması çok önemli arkadaşlar. Yoksa ezilmez. Bu kıvamda yumuşak olması gerekiyor. Bir tane yumurtayı ekleyip tekrar karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde bu şekilde ezmemiz gerekiyor. Sonrasında iki su bardağı un ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum. Yarım paket de vanilya. Yoğurma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayacak kıvamda olacak. O yüzden bundan sonraki aşamalarda unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hala un istediği için bir su bardağı un ilave ettim. Yarım su bardağı da pudra şekeri ilave ettim arkadaşlar.
Biraz daha un ilave ediyorum. Yarım su bardağı kadar. Yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda şu an üç su bardağı un ilave ettim. Gördüğünüz gibi hamurum kıvam aldı. Artık ele yapışmıyor. Bu kıvam alacak arkadaşlar. Şimdi elmalı tartımızın içini hazırlıyoruz. üç büyük elmamı rendeledim arkadaşlar. Tavaya aldım. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şeker miktarını arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Karıştırıyoruz. Elmalar suyunu çekene kadar arkadaşlar. Tepeleme bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı da ceviz ilave edeceğiz arkadaşlar. Ceviz isteğe bağlıdır. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Biz cevizi sevdiğimiz için yarım çay bardağı ceviz kırdım, içine koydum. Karıştıralım arkadaşlar. Tartımızın içi hazır. Biz hamurumuzu açana kadar e, soğuyacak arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzun üçte ikisini bölelim. Az olanı ayıralım. Çok olanı açacağız arkadaşlar. Bir toparlayalım şöyle. Bir tane yağlı kağıt koyalım altına. Üzerine de bir tane yağlı kağıt koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde açması çok kolay oluyor.
Bu şekilde açacağız. Kullanacak olduğunuz e, borcam büyüklüğünde açmanız gerekiyor. Ben yuvarlak bir borcam kullanacağım. Çok kolay açılıyor hamur arkadaşlar. Parçalanmıyor. Bu şekilde düzeltiyorum üzerine. Borcamımı ölçüyorum. Tam olmuş şu anda. Borcamı üzerine kapatıp ters çeviriyorum. Yağlı kağıdı üzerinden dikkatlice çıkartıyorum. Kenarlarını düzeltelim arkadaşlar. Borcamın boyuna göre ayarlayalım. Ben borcama yağ sürmedim arkadaşlar. Hamurum yağlı olduğu için siz garanti almak istiyorsanız yağ sürebilirsiniz. Ama yapışmadı. Gerçekten çok düzgün çıktı. Bu şekilde fazlalıkları kestim. Kenarlarını da düzelttim. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde oldu. Şimdi öbür parçamızı açacağız arkadaşlar. Onu da aynı şekilde borcamın boyutuna göre açalım. Açma işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ince uzun bir şekilde kesiyoruz.
Borcamımızı alalım. Soğumuş olan elmalı harcımızı borcamımıza döşeyelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar üst yüzeyi düzeltelim. Şimdi kesmiş olduğumuz hamurlarımızı bu şekilde döşeyelim üzerine. Sonrasında çapraz döşüyoruz arkadaşlar. Tam tersine döşüyoruz. Evet, hazır tartımız arkadaşlar. Şimdi fırına göndermeye hazır. yüz doksan derecede altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar, kontrollü bir şekilde. Bu kıvamda pişmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi gerçekten harika oldu. Çok güzel pişti, çok güzel kızardı. Kenarları da altı da üstü de eşit kızardı. Üzerine pudra şekeri döküyoruz. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Çok güzel oldu gerçekten. Kesip afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların başından sonuna kadar lütfen izleyin. Yiyen herkese afiyet olsun. Deneyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.